Bugünlerde gençlerin en çok üzerinde durduğu bazı sorular üzerinde duracağız. Gözümle görmediğim bir şeye nasıl inanırım diye soruyorlar. Bu çok samimi bir soru aslında. Bu sorunun peşine düşeceğiz. Bu sadece sizin değil, tarihin en önemli düşünürlerinin de sorduğu bir soru aslında gençler. Bu soruyu ciddiye alacağız. Çünkü iman ezber değil, bir keşif yolculuğu. Konuşmamızın ana nesnesi bu. Yani bir akıllı telefon. Göz ve ötesi. Hepimiz gözlerimize çok güveniyoruz değil mi? Ama şu an beni görüyorsunuz, oturduğunuz sandalyeyi görüyorsunuz. Gözümüz fiziksel dünyayı algılamamızın birinci amacı olarak görünüyor. Peki sormak lazım. Gözümüzle görmediğimiz şey yok mu? İşte bakın, Wi-Fi var bu telefonun içerisinde. Elektromanyetik dalgalar var bunun içerisinde. Ve şu an bu telefonla konuşabiliyoruz. Sosyal medyada gezebiliyoruz. Bütün bu iletişimi sağlayan ne acaba diye sormak gerekiyor. Gözle görmediğimiz radyo dalgaları, Wi-Fi, 4G ya da 5G etkilerini görüyorsunuz. Mesajınızı anında gidiyor. Videonun akması gibi bazı olaylar görüyorsunuz. Canlı bağlantılar yapabiliyorsunuz. Ama bu dalgaların hiçbirisini göremiyorsunuz. O zaman onlar yok mu diyeceğiz? Hayır, varlar ve hayatımızı yönetiyorlar aslında. Ruh, akıl, sevgi. Kimsenin ruhu, aklı ya da sevgisi röntgen filmlerinde ölçülemiyor. Ama varlıkları hakkında en ufacık bir şüpheniz var mı? Yok değil mi? Ruhunuz sizi siz yapan, anlam üreten, seven ve nefreti bilen bir şey. Ve bu manada ruh, akıl, zeka, sevinç bunları göremiyoruz ama hissediyoruz, biliyoruz. Göremiyoruz diye yok diyemeyiz diyor psikologlar. Evet, bu manada varlık sadece görmekten ibaret değildir. Varlığın en büyük kanıtı onun etkilerini görebilmektir. Yani sanatı görmektir.